Ekrem Oto Döşeme'den herkese merhaba. Bugünkü videomuzda Audi A dört B sekiz marka aracın kahverengi renkli velur halı paspas takımının incelemesini yapacağız. Halı paspas takımımız görüldüğü gibi dört parçadan oluşmakta. Ön paspaslarda Audi uyumlu sabitleme klipsleri yer almakta. Paspas Avrupa menşeili, oldukça kaliteli polyamid velur otomotiv halısından üretilmiş vaziyette. Tabanı kauçuk destekli bir ürün. Oldukça sağlam ve uzun yıllar kullanabileceğiniz bir ürün. Kenar rengi füme olarak seçilmiş vaziyette. Bu kenar rengi ve dikiş ipi rengi müşteri isteğine göre özelleştirilebilmekte. Dediğimiz gibi önde Audi uyumlu sabitleme klipsleri de yer almakta. dört parçadan oluştuğunu söyledik. Süper Velur kahverengi serisi bir ürün bu. Sadece bu renkte değil, farklı renklerde de üretim yapıyoruz. Hemen şöyle gösterelim. Örneğin bu seri özel velur serisi. Burada bukle halılardan velur halılara pek çok renk çeşidi var. Hemen burada standart halı serisi var. En üstte ise süper velur serisi var. Örneğin buradaki kahverengi gibi veya orijinal Mercedes halıları gibi bazı arkadaşlar tanıyacaktır. Müşterimiz burada metal logo istemedi. Ama ürünü isteseydi paslanmaz çelik metal logo ile de satın alabilirdi. Örneğin burada Audi metal logosu görünmekte. Ön iki paspası uygulanıyor ve paslanmaz çelikten imal edilmiş vaziyette. Ürün linkini hemen açıklamaya bırakıyorum. Ürün linkine tıklayarak halı paspasınızı dilediğiniz gibi zevkinize uygun olarak özelleştirebilirsiniz. Kenar renginden dikiş ipi rengine, halı kalitesine göre tüm seçimleri dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Aynı zamanda ekrem oto döşeme nokta com üzerinden kredi kartı ile, E F T ile veya havale ile ya da kapıda ödeme ile ürünü satın alabilirsiniz. Herkese sağlıklı günler dileriz.